A K P hükümetinin ve R T E'nin Türkiye'den çalarak yurt dışına götürdüğü kaynakları biz milli gelirimize ilave etseydik zaten on beş bin doları bulurduk.
Ekonomi hakkındaki genel yorumlarınız ve yine aynı şekilde e, Cumhurbaşkanlığınıza vaat ettikleriniz nelerdir?
Türkiye ekonomik olarak bütün sorunlarını beş sene içerisinde çözebilecek ve beş sene içerisinde kişi başı gayri safi milli hasılasını yirmi bin dolara ulaştırabilecek bir ülkedir. Çok kesinlikle söylüyorum. Tam beş çok.
İddialı bir rakam.
Bunun için ne yapmak lazım? Bir, çalmayacaksın kardeşim. Çalmayacaksın. A K P hükümetinin ve R T E'nin Türkiye'den çalarak yurt dışına götürdüğü kaynakları biz milli gelirimize ilave etseydik zaten on beş bin doları bulurduk. Bir, çalmayacaksın. Ki hırsızın önünü açmayacaksın. Kendileri çalıyorlar, bir de hırsızın önünü açıyorlar. Bugün Türkiye'de tarımın, sanayinin, hizmet sektörünün ürettikleri üç beş kişinin elinde onları zengin ederek bu üreticilerin elinden yok pahasına alınmaktadır. Ve bu insanlar sömürülmektedir. Ben ülkemi karış karış bilirim, karış karış bilirim. Her kasabasını bilirim. Bütün Türkiye'yi gezdiğimde her bölgede ekonomik olarak yapılabilecekleri tek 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 geçmiş yirmi beş otuz yıl içerisinde çıkarttım. Bugün bir Finike'ye gitseniz minicik bir ilçe ama siz Finike portakalını, Finike'de yetiştirilecek avokadoyu dünya markası haline getirebilirsiniz. Bugün Türkiye e, beyaz ev eşyası konusunda bütün dünyaya hitap edecek rekabetçi bir ülke haline gelebilir. Türkiye otomobil üretiminde, Türkiye uçak üretiminde, Türkiye lokomotif üretiminde, demir yolculukta dünya çapında üretim yapacak bir ülke haline gelebilir. Ama bunların hepsi engellenmektedir. Çünkü bunları biz hayata geçirdiğimizde Türkiye'nin Amerika'ya olan bağlılığı azalacaktır. Türkiye Amerika'ya kafa tutabilecektir. Ama Recep'in yaptığı gibi sahtekarca değil, ekranlardan ey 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 diye bağırıp ondan sonra karşısına geçip hazır ol da efendime söyleyeyim dili dışarıda bir şekilde değil. Biz Atatürk'ün onurlu dış politikasını uygulayarak ekonomimizi geliştireceğiz. Ekonomide ben sosyal piyasa ekonomisi taraftarıyım. Yani serbest piyasa değil, sosyal piyasa. Ne demektir sosyal piyasa?
Ee, çok verdiğim bir örnektir. Tuttular, verimsizliği nedeniyle bunu neden göstererek Türkiye şeker fabrikalarını özelleştirdiler. Sadece Konya'da bir şeker fabrikası kaldı. Geri kalan her yer kapandı. Şimdi siz eğer Kars'taki şeker fabrikasını kapatıyorsanız orada pancar ekimini de ortadan kaldırıyorsunuz. Orada pancar ekimini ortadan kaldırdığınızda pancar posasını kullanan yem sanayini de ortadan kaldırıyorsunuz. Yem sanayini ortadan kaldırdığınızda hayvancılığı kaldırıyorsunuz. O yemleri, o şekeri taşıyan e, taşıma sektörünü ortadan kaldırıyorsunuz. Oradaki kamyon tamircilerini ortadan kaldırıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Kars'ı ölüme terk ediyorsunuz. Bunlar Kars'ı ölüme terk etmişlerdir. Şimdi orada bu sağladığı faydaları göz önüne aldığımda bunun bir sosyal faydası vardır. Sosyal faydası bunun yüz birim ama ekonomik zararı beş birim. Ben beş birim ekonomik zarardan dolayı yüz birimlik sosyal faydayı ortadan kaldıramam. Ama mevcut iktidar Türkiye'nin gelişmesini, Türk halkının refah içinde yaşamasını istemediği için kendilerinin verdiği üç yüz liralık, dört yüz liralık e, sadakalarla fakir bir halkı istedikleri gibi yönetmek, halka ben senin bilmem nerenin kılı olurum dedirtmek için muhtaç hale getirmiştir. Ama sosyal piyasa ekonomisiyle halk onuruyla yaşar. Halk senin vereceğin sadakaya mahkum kalmaz. Halk senin karşında kimliğiyle, siyasi görüşüyle dimdik durur. İşte biz dimdik duran bir halk istiyoruz. Bunun da yolu sosyal piyasa ekonomisinden geçer. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesini biz tarihi bir süreç içerisinde kalkındırmak gibi aptalca bir yöntem takip ettik. Ne yapacaktık? Efendim orada tarımı geliştirecektik. Tarımdan sonra efendime söyleyeyim tarıma dayalı sanayi gelişecekti falan filan. Hayır kardeşim, çağ atlayacağız. Ben Cumhurbaşkanı olduğum zaman Doğu, Güney, Güneydoğu illerimizi aynen bir e, San Francisco örneğinde olduğu gibi, Silikon Vadisi örneğinde olduğu gibi oradaki gençlerin hepsini yazılımcı yapacağım. Bunun için altyapıya lüzum yok. Bunun için fabrikaya, paraya lüzum yok. Bunun için internet üzerinden kuracağımız eğitim politikalarına, uygulamalarına ihtiyacımız var. Ben gencecik çocuğu altı ayda yazılımcı hale getiririm. Ondan sonra da yazılım şirketlerine derim ki arkadaş gidin Doğu'da, Güneydoğu'da bu hizmetleri verin. Sizden vergi filan istemiyorum. Gidin Doğu'yu ve Güneydoğu'yu yirmi ikinci yüzyıla taşıyın. Efendime söyleyeyim sulama olacakmış da bilmem çıkacakmış da ölme eşeğim ölme.
Bu şekilde bir kalkınma olmaz. Ben orada çoğunluğu da Kürt vatandaşlarımızdan oluşan halkımızın en ileri seviyeye, post endüstriyel, endüstri sonrası topluma sıçramasını sağlayacağım. Yoksa köleci toplum, feodal toplum, burjuva toplumu filan gibi o eski teorilerle hareket etmeyeceğim. Ben Cumhurbaşkanı olduktan beş sene sonra Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu bütün dünyanın aynen Hindistan'da olduğu gibi en önemli yazılım merkezlerinden birisi olacak. Türkiye'yi bir lojistik merkez haline getireceğiz. Şu anda Türkiye'nin demir yolları komik durumdadır. Ee, A K P iktidarının yaptığı tek bir iyi iş vardır, duble yollardır. Ama onu da maliyetinin yüz katına yapıp parayı cebellezi ettikleri için onu da hayırla anamıyorum maalesef. Fakat doğru bir iştir. Neye para harcamamıştır? Demir yollarına para harcamamıştır. Türkiye'nin doğusundan batısına, bir doğuda, doğuyla batı arasına güneyden, doğuyla batı arasına kuzeyden, daha sonra da kuzeyden güneye demir yollarıyla böyle bir e, paralel e, şey gibi, hani hashtag işareti var ya, onun gibi düşünün. Demir yolları. Ama demir yollarımızın bir özelliği olması lazım. Demir yollarının bir geometrisi vardır. Demir yolu çok yokuş inip çok yokuş çıkıyorsa, çok virajlıysa yokuşlardan dolayı büyük yük katarları çekemezsiniz. Onun için düzlem, düz yoldan gitmesi lazım. Bunun için de menfezler yapmak lazım, köprüler yapmak lazım, efendim tüneller yapmak lazım. İkincisi, çok virajlıysa süratli bir şekilde o virajlara giremez katarlar. Onun için aynı otoyol mantığında demir yollarımızın yapılması lazım. Bu demir yollarımız gelecek güneyde Mersin Limanı'na, güneyde efendim e, Yumurtalık'a bağlanacak, Taşucu'na bağlanacak, kuzeyde Trabzon Limanı'na, Samsun Limanı'na bağlanacak, batıda İzmir Limanı'na bağlanacak, İstanbul'un ihracat limanına bağlanacak ve bu demir yollarının Çin'le bağlantısı, Avrupa ile bağlantısı, kuzeyde Rusya ile bağlantısı, güneyde Orta Doğu ile bağlantısı kurulacak. Ve Türkiye'yi biz dünyanın lojistik merkezi haline getireceğiz. İşte bunlar ekonomide atacağımız gayet e, köklü ama e, Türkiye'nin gelecek yüz yılını, iki yüz yılını kurtaracak projelerdir. Bunlar için gereken kaynak ülkemizde vardır. Ama bu kaynakları kullanmak için çalmayacaksın. Bütün mesele burada.
Peki e, ekonomiyi sormuşken yap işlet devret modelini de sormak istiyorum. E, köprüler, havalimanları, otoyollar, hastaneler, e, yap işlet devret modeliyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Yine sizin iktidarınıza devam edecek mi bu model?
Yap işlet devret şöyle, yap işlet devlet modeli, devret modeli bazı alanlarda, bazı konularda gayet güzel çalışır. Ama yap, işlet, işlettiğinin yüzde doksanını bana rüşvet ver, ondan sonra devreder misin, devretmez misin bilmem şeklinde. Şu anda otoyollarda olduğu gibi, şu anda havalimanlarında olduğu gibi. Hani İstanbul Havalimanı yap işlet devretti, adamların yirmi beş milyar euroluk ödemesi gereken parayı yirmi sene ertelediler. Bunu ertelerken acaba Recep Efendi'nin ve şürekasının cebine kaç para girdi? Bunu ben bilmiyorum. Ama giren para miktarının milyarlarca euro olduğundan eminim. Aynı şekilde otoyollarla. E, yangın bölgesine gitmiştim. E, yangın alanlarında maalesef e, kim yerlerde kendimi tutamayıp ağlayarak dolaştım. Ve İstanbul'dan çıkıp İzmir otoyolundan yangın bölgesine gidene kadar otomobilimle gidiş dönüş iki bin lira yol parası verdim. Bu yol paralarının e, kimin cebine gittiğini ben biliyorum, halkımız da biliyor. Yap işlet devret tabii yapılır ama milleti soyarak değil, bu beş şirkete, kendilerinin beşli çetesine, milletinin bilmem neresine bilmem ne yaparım diyen adamın cebine para pompalayarak değil, bu paraları yurt dışına kaçırarak değil, yap işlet devret modeli tabii ki işletilir, tabii ki yapılır ama burada devletin bir kuruşu, halkın bir kuruşu heba edilmeden yapılır.
Peki e, bir diğer konu başlığımız da e, eğitim. Kendiniz de belirtmiştiniz, bardağı taşıran son damlaydı. Yine eğitim hakkındaki şu anki genel yorumlarınız, yine iktidarınızda nasıl bir eğitim bekliyor Türkiye eğitim sistemi bekliyor Türkiye'yi?
Şimdi Türkiye'de eğitim de yoktur, sistemi de yoktur. Türkiye'de eğitim yoktur, öğretim vardır. Sistem yoktur, kaos vardır. İşte şu son yıllarda dahi görüyoruz. Ee, her gün kararlar değişiyor. Ha, bu A K P'nin üstüne mum diktiği bir problemdir. Ama bu problem Atatürk'ün öldüğü gün başlamıştır. Türkiye'de köy enstitülerinin kapatılması maalesef Cumhuriyet Halk Partisi zamanındadır. İnönü zamanındadır. Amerikan baskısı, toprak ağalarının baskısıyladır. Toprak ağaları demişlerdir ki siz bu kadar uyanık, bu kadar özgüveni yüksek insanlar yetiştiriyorsunuz. Bunlar yarın bir gün bizi sallarlar.
Halkı sömüremeyiz, bunları kapatın demişlerdir. Ve benim e, Allah rahmet eylesin önemli bir devlet adamıdır Sayın İsmet İnönü, ama bu yaptığı benim hiç affedemediğim bir hatadır. Onun arkasından gelen Demokrat Parti'de, onun arkasından gelen e, Adalet Partisi, Milliyetçi Cephe hükümetleri vesaire de iyice bunu dejenere etmişlerdir. Yani eğitimdeki dejenerasyon, eğitimsizlik sadece A K P'nin yaptığı bir şey değildir. A K P artık mahvetmiştir, mum dikmiştir. Şimdi eğitim sistemi kuracağız. Eğitim sisteminde ben çocuklarımı, ben yavrularımı okul öncesinden alacağım. Okul öncesinden itibaren çocuğumu sanatla, düşünmeyle, müzikle, tabiatla birleştireceğim. Üstünü kirleteceğim. Üstü başı çamur olacak, koyunlarla oynayacak, köpeklerle oynayacak, çiftliklere gidecek, tabiatın içinde gezecek, boya yapacak, eli yüzü boya olacak çocuğun. Çocuk böyle bulana bulana oynayacak. Daha sonra ilkokula başladığında dört yıllık bir ilkokulda katiyen ev ödevi olmayacak. Çocuk okula oyun oynamaya gelecek, oyun oynarken öğrenecek. Ve ben bu sırada çocuklarımı tanımaya başlayacağım. Bakın, doğan yüz çocuktan bir tanesi üstün zekalıdır. Her yüz üstün zekalıdan bir tanesi dehadır. Fakat bizim üstün zekalı çocuklarımız ve dehalarımız bu iğrenç yapı içerisinde üniversite sınavını kazanamaktadırlar. Bunlara biz efendime söyleyeyim hiperaktif çocuk, uyumsuz çocuk diyerek onların hayatını karartıyoruz. Ülkemize Nobel ödülü kazandıracak çocuklarımızı başarısız çocuklar deyip bir de üstüne dayak atıp evde tutuyoruz. Hayır, ben bütün o çocuklarımı, sanat dehalarını, bilim dehalarını, müzik dehalarını, spor dehalarını daha küçüklükten itibaren ayıracağım. Biliyorsunuz ben bir genetik bilimciyim. Bu çocuklarımızın genetik analizlerini yapacağız. Onlarda hangi alanda başarılı olduklarını tespit edecek testler yapacağız. Bunlar çok ucuzdur. Hırsızlık yapmazsan çok ucuzdur bunlar. Şimdi bunlara sorsan binlerce dolara mal ederler. Ben onu on dolara mal ederim. Şimdi ortaokula geldiğinde ise ben çocuklarımı artık nereye yönelteceğimin kararını vereceğim. Bir, akademik liselere gidecek öğrenciler. İki, meslek liselerine gidecek öğrenciler. Üç, spor liselerine gidecek öğrenciler. Dört, sanat liselerine gidecek öğrenciler. Çünkü ben çocuğumu anaokulunda, ilk öğretimde ve orta öğretimde inceledim. Ve benim çocuklarım artık böyle at yarışır gibi sınava girmeyecekler. Ne L G S olacak, ne Y K S olacak, hiçbir sınav olmayacak. Çünkü onları ben çocukluklarından beri değerlendirerek aileyle Ve eğitimde rehber öğretmenlerle ve okul yönetimiyle birlikte çocuğun potansiyeli budur. Bu yavrumuzu akademik bir liseye gönderebiliriz. Akademik liseye gidecek öğrenci sayısı üniversiteye gidecek öğrenci sayısıyla eşit olacak. Yani hiç kimse üniversiteye gitmesi gerekirken açıkta kalmayacak. Bugün bütün yavrularımı ben bir havuza dolduruyorum. İçi pislik dolu bir havuz. Ondan sonra diyorum ki buradan üniversiteye gidenler gitsin, geri kalan pislikte yüzmeye devam etsin. Üniversiteye gidenler gitsin derken ne çocuğu yeteneğine göre yönlendiriyorum, ne o çocuğun akademik kapasitesine göre yönlendiriyorum. Mert'ciğim, bunlar yapılması çok kolay olan şeyler. Bunları yapmak için gereken üç şey var. Bir, ülken için kalbin çarpacak, halkın için kalbin çarpacak. İki, bilgili olacaksın. Üç, yönetim becerin olacak. Bunun üçünü eğer biz bir araya getirirsek Türkiye'nin gerçek anlamda bir eğitim sistemi olur. Ve bazı mesleklerde özel eğitimler yapacağız. Türkiye dış politikadaki hariciyeci olacak, diplomat olacak gençlerini daha liseden belirleyecek. Onlara eğitimi öyle bir verecek ki üniversiteyi bitirdiğinde kendi coğrafi olarak görev alacağı alanın, diyelim Çin'in dilini ana dili gibi bilecek. Çin'de ben ona staj yaptıracağım, Çin'de master yaptıracağım. Afrika'da görevlendirilecek olan hariciyeci Swahili dilini ana dili gibi konuşacak. Herkes sular seller gibi İngilizce konuşacak. Birleşmiş Milletler'de konuşulan resmi dillerden birini sular seller gibi konuşacak. Bu İspanyolca olur, bu Çince olur, bu efendim Arapça olur, bu İspanyolca, Fransızca olur ve kendisinin görev yapacağı yerdeki dili sular seller gibi konuşacak. Ben bu çocuklarıma diplomatik adabı muaşereti göstereceğim. Bugün diplomat diye atanan, affedersiniz, lavuklar, görgüsüzler çatalı bıçağı tutmasını bilmiyorlar. İngilizcenin iyisini bilmiyorlar. Bunlar Türkiye'yi temsil edecek insanlar değiller. İşte eğitimimiz Türkiye'ye ihtiyaç duyduğu insan gücünü yetiştirmelidir. Eğitim üretim içindir. Eğitim kalkınma içindir. Ve eğitimin içerisinde sanat mutlaka olacak. Sanatçı yetiştirmek için değil. Ben çocuklarımı sanat okur yazarı yapmalıyım. Bir çocuk bir enstrüman çalmak zorunda değil ama dinlediği zaman bir Dede Efendi'yi anlamalı, bir Itri'yi anlamalı, Beethoven'ı anlamalı, Mozart'ı anlamalı. Bir çocuk ressam olmak durumunda değildir ama baktığı zaman bu resim Matisse'in mi, efendime söyleyeyim Şeker Ahmet Paşa'nın mı, Fikret Mualla'nın mı, efendim Sezan'ın mı, Monet'in mi anlamalı. O resme baktığı zaman bunu yorumlamalı. Bir çocuk heykeltıraş olmak zorunda değildir ama heykele baktığı zaman bunu anlamalı.
Biz kendi ülkemizdeki sanatçılarımızı tanımıyoruz. Biz sanat tarihimizi bilmiyoruz. Ve bu eğitim programımızda biz çocuklarımıza hiçbir siyasi öğretide bulunmayacağız. Biz çocuğumuzu erdemli, analitik düşünen bir birey yapacağız. O arzu ederse solcu olur, arzu, arzu ederse sağcı olur. Arzu ederse bilmem sosyalist olur, arzu ederse milliyetçi olur. O onun tercihidir. Ama ne olursa olsun insan olsun, ne olursa olsun namuslu, erdemli olsun, ne olursa olsun yurtsever olsun, karşısındakinin görüşlerine saygı duysun. Biz çocuklarımıza dinlemesini öğreteceğiz. Biz çocuklarımıza karşısındakini anlamayı öğreteceğiz. Ha, ben dinlerim, Mert'cim derim, seni dikkatle dinledim. Şunları şunları söyledin. Fakat şu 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 konularda ben seninle hemfikir değilim. Sen de dersin ki hocam ben de sizi dinledim. Ben de şu konuda hemfikir değilim. Peki Mert, hemfikir olmadığımız konularda hadi bir tartışalım. Hangi konularda acaba uzlaşabiliriz? Ben çocuğuma medeni şekilde tartışmasını öğreteceğim. Fikir geliştirmesini öğreteceğim. Bugünkü gibi hiçbir bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olan bir e, cühela toplum e, oluşturmayacağım. Neden oluşturmayacağım? Çünkü cühela toplum şu anda toplumu idare ettiği söylenen, maalesef muhalefet partilerinde de öyle, e, bir baltaya sap olamamış hırsızın, namussuzun birleştiği bir e, noktada cahil halk istiyor. Ben cahil halk değil, Atatürk'ümün istediği onurlu, bilgili, sorgulayan, yöneticisinin gözünün içine bakıp ona soru sorabilen e, birey, ayaklarının üstünde duran demokratik, özgüveni yüksek, erdemli birey yetiştirmek üzere bir eğitim sistemi kurulmasını savunuyorum.